Evet arkadaşlar. Şimdi önümüzde yine böyle bir soru tipi var. Bu soruyu çözebilmemiz için yine bizim bir açılım bilmemiz gerekiyor. O da küp açılımı. Hani A'nın küpü artı B'nin küpü açılımı ne eşitti? A artı B çarpı A'nın karesi eksi AB artı B kare. Veya bu A'nın küpü eksi B'nin küpü A eksi B çarpı A'nın karesi artı AB artı B kare. İşte burada şu açılımı kullanmamız gerekiyor. Yani çarpanlara ayırma ve özdeşlik konusundan bir alıntı. Bunu yapacağız. Peki bu soruda bunu nasıl uygulayacağız? Şimdi burada C üzeri 6 ve S üzeri 6'yı görüyorsunuz. İşte bunları bu açılıma göre yapacağız. C üzeri 6'yı C'nin karesinin kübü artı S üzeri 6'yı da S'nin karesinin kübü olarak yazıyorum. Bunun açılımı nedir? C'nin karesi artı S'nin karesi çarpı evet C üzeri 4 eksi S kare C kare artı S üzeri 4 olarak yazılır. Bu açılım. Evet, bunun yanına şu ifadeyi de eklersek eğer artı S kare çarpı C kare eksi 1 bölü 2 tane S kare C kare. Evet, burası ayrı bir ifade. Şimdi burada S kare artı C kare 1'e eşittir. Şurası 1'dir. Burası 1 olduğu için burayı olduğu gibi yazıyorum. Yani C üzeri 4 eksi S kare C kare artı S üzeri 4 artı S kare C kare eksi 1 bölü 2 S kare çarpı C kare. Evet. S kare C kare S kare C kareyi götürdü. Ne kaldı burada? C üzeri 4 artı S üzeri 4. Eksi 1 bölü 2 S kare çarpı C kare. Şimdi burada yine bir açılımla karşı karşıyayız. İşte peki bunu nasıl yapacağız? Evet, yeni bir açılım. Hani A kare artı B kare ifadesini A artı B'nin karesi eksi 2AB yazıyorduk. Yine bir özdeşlik. Burada da C üzeri 4 artı S üzeri 4 ifadesini buradaki açılıma göre açmak istiyorum. Nasıl yapacağız? Bunu C karenin karesi artı S karenin karesi diye yazacağız. Bölü 2 S kare C kare. Evet, buradan devam edersek eğer burası C kare artı S karenin karesi, yani buraya benzetiyorum. Eksi 2 tane S kare C kare eksi 1 bölü 2 S kare C kare. C kare artı S kare 1 eşittir. Öyleyse burası 1 ise 1'in karesi 1'dir. 1 eksi 2 S kare C kare eksi 1 bölü 2 S kare çarpı C kare. Eksi 1 artı 1'i götürdü. Buradan eksi 2 S kare çarpı C kare bölü 2 S kare C kare kaldı. Bunlar da birbirini götürdü. Cevap eksi 1 çıktı. Güzel soruymuş.